Bak ne kadar da çabuk çoğaldı. Bak kuşlar bak. Yaprak gibi, kağıt gibi bak. Ufacık bedenleri var bak. İki lokma buğdayla hemen çoğalıyorlar bak. Bravo. Onun için her kuş bunu avlayamaz. Pardon, her kedi avlatmam bu kuşlara. Aynen, bravo. Olay bu bak. Bu bilgisayar oyunu değil bak. Bu gerçek bu bak. Gölge bu gölge. Güneşin, denizin, ışığın orijinal gölgesi bu. Bilgisayar oyunu değil bu. Anladın mı? Adobe programı değil bu. Sizde var mı böyle gerçek görüntü? He? Anladın mı? Bravo kuşlar, bravo. Onun için kimse bizden yarışamaz. Anladın mı? Bravo kuşlar, bravo. Hamdolsun, bereket olsun, şifa olsun. Anladın mı? Bunlar bilgisayar görüntüsü değil, anladın mı? Efekt değil bunlar. Orijinal. Ham görüntü. Ham ham. Do you know ham? Hamınıza sizin, hamınıza. Anladın mı? Bravo. Thank you very much. Gorgeouskykhan said that. Ha, bravo kuşlar, bravo. Anladın mı?